Sevgili hanımlar, Nesli'nin Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle patates oturtma yapacağız. Bunun için malzemelerim: bir adet orta boy soğanım var, 100 gram kıymam var, 3 adet yeşil biberim, 2 adet kırmızı kapya biberim var, 2 adet domatesim var, 3 diş sarımsağım, 1 yemek kaşığı tuz, karabiber, pul biber, kekik, 1 yemek kaşığı salçam, 1 yemek kaşığı tereyağım var. Malzemelerimiz bu kadar. Öncelikle tencereme bir miktar sıvı yağ döküyorum. Ve soğanlarımı döküyorum. Ocağımın altını açıyorum ve soğanlarım pembeleşinceye kadar kavuracağım. Evet, pembeleşen soğanlarımın içine 100 gram kıymamı karıştırıyorum. Ve kıymamı da bir süre kavuracağım. Kavurduktan sonra diğer malzemelerimi ilave edeceğim. Kıymalarımı da biraz kavurduktan sonra suyunu saldı. Şimdi sırasıyla diğer malzemelerimi koyacağım. Önce 1 yemek kaşığı tereyağımı ekliyorum. Üzerine yeşil biberimi, kırmızı biberimi ekliyorum. Biraz biberlerimi kavurduktan sonra domatesimi ve baharatlarımı ekleyeceğim. Çok az da biberlerimi kavurduktan sonra domatesimi, sarımsağımı, tuzumu ekliyorum. Evet, pul biber, karabiber, son olarak kekiğimi ekliyorum. Şimdi tenceremin kapağını kapatacağım ve yemeğin biraz suyunu çekmesini bekleyeceğim. Tamamen de çektirmeyeceğim. Çünkü fırına vereceğim.
Oturtma için hazırladığım iç harcım hazır. Altını kapatıp önce patateslerimi borcama dizeceğim. Şimdi borcamıma patateslerimi diziyorum. Bu şekilde yuvarlak bir şekilde doğradığım orta boy patateslerim var, 4 tane. Önce bir sıra dizip arasına harcımdan koyup tekrar üstüne harcımdan koyacağım. Evet, bir sıra dizdiğim patateslerin üzerine şimdi biraz kıymalı harcımdan dökeceğim. Bu şekilde kaşığın arkasıyla da yaymasını sağlayacağım. Bu şekilde. Evet, arasına biraz harcımdan döktükten sonra tekrar üstüne patateslerimi koyacağım ve tekrar üzerine harcımdan dökeceğim. Tekrar patateslerimi diziyorum. Tekrar dizmiş olduğum patateslerin üzerine kalan harcımı güzelce serpiyorum. Kaşığımın yardımıyla da yayıyorum. Şimdi bir su bardağı suyum, biraz sıvı yağım ve bir yemek kaşığı salçam var karışık. Bunları bir güzel karıştırdıktan sonra yemeğimin üzerine dökeceğim ve fırına göndereceğim. Hazırladığım salçalı harcımı yemeğimin üzerine gezdiriyorum. Ve daha önceden ısıtmış olduğum 250 derece fırına gönderiyorum. Yemeğim pişti ve fırından çıkardım. Oldukça güzel kızarmış. Patateslerim de pişmiş. Yaklaşık 1 saat kadar pişirdim 250 derecede. Yemeğimiz servise hazır. Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri açarak yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.